Zeytin yaprağı nasıl kullanılır? Son zamanlarda popüler olmaya başlayan zeytin yaprağının insan sağlığına birçok faydası vardır. Zeytin ağacından zeytinler toplanarak kahvaltılarımıza eşlik eder. Bunun yanında zeytinyağı yemeklerimize lezzet katar. Zeytin ağacının yaprakları da genelde kurutulup demleme çay olarak karşımıza çıkmaktadır. Peki zeytin yaprağı nasıl kullanılır? Kurutmadan kullanmak mümkün müdür? Zeytin yaprağı toplamak için mevsiminin kış olması gereklidir. Çünkü ağaçların ilaçlanma zamanı geçmiş olmalıdır. Buna göre de aralık ayı zeytin yaprağı toplamak için ideal zamandır. Ayrıca budama dönemine denk geldiği için yağmurların en fazla yağdığı ve yaprakların en temiz olduğu dönem olarak bilinir. Zeytin fidanları Ekim ve Mart ayları arasında dikilmektedir. üç dört yıl bekledikten sonra zeytin ağacı meyve vermeye başlar. Olgunlaşan ağaçtan yaprakları aralık ayı içerisinde toplayabilirsiniz. Zeytin yaprağı aralık ayında toplandıktan sonra kurutulma işlemi yapılmaktadır. Kurutma işlemini vakit geçirmeden uygun ortamlarda ve koşullarda yapmak gerekir. Peki zeytin yaprağı nasıl kurutulur? Zeytin yaprağını kurutmak için birçok yöntem vardır. Bunlardan bazıları asarak kurutma ve serme yöntemiyle kurutmadır. bir. Asarak kurutma. Zeytin yapraklarından dilediğiniz şekilde toplayın ve iyi derecede sudan geçirin. Sudan geçirin ki üzerinde herhangi bir toz ve böcek kalmasın. Yıkanan zeytin yapraklarından ufak tutamlar oluşturun ve bir ip yardımıyla bağlayın. Bağladığınız yaprakları güneş gören bir cepheye asarak kurutabilirsiniz. iki. Serme yöntemiyle kurutma. Kurutmak istediğiniz zeytin yapraklarını serme yöntemiyle hazırlayabilirsiniz. Bunun için arzu edilen miktarda yaprak yıkanmalı ve temiz bir tepsi veya örtü üzerinde aralıklı olarak dizilmelidir. Güneşli geçen günlerde birkaç gün kuruduktan sonra yaprakları toplayın ve ufalayın. Daha sonra ufalanan zeytin yapraklarını serin ve karanlık ortamda kapalı bir cam kutuda muhafaza edebilirsiniz. Peki zeytin yaprağı kurutmadan kullanılır mı? Zeytin ağacının yaprakları genellikle kurutulup demleme çay olarak karşımıza çıkar. Fakat zeytin yaprağının yaş iken çayını demlemeye çalışırsanız daha acı bir tat verecektir.